Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım sağlığınız yerindedir. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapacağı zabıta memur alımının başvurusu nereden yapılır ve nasıl yapılır? Dikkatli bir şekilde dinleyin lütfen. Lise, ön lisans, lisans alanlarında başvurular gerçekleştirilmiş olacaktır. Hepsini adım adım size aktarmış olacağım. Tekrardan hayırlı olsun arkadaşlarım. Şimdi 60 puan şartı var. Zaten ben daha önceki videomda bütün şartların hepsini tek tek size aktarmıştım. Hemen linki de ben yukarı kısma bırakmış olacağım. Sizler kartlar bölümünden veya en sonda linki bırakmış olacağım. Bu videonun bitiminde sizler ulaşmış olacaksınız. Bütün genel şartlara, başvuru özel şartların hepsine ulaşmış olabileceksiniz o videodan. Ben gerekli bilgilerin hepsini aktarmıştım arkadaşlarım. Şimdi 60 puanla beraber başvuru yapabiliyorsunuz. Ama 60 puanla gelir mi gelmez mi bilinmez. En düşük kaç puan olur? 80 puanla gelir mi? 75'te gelir mi? 60'e de mümkün mü? 90'la gelir, kesin gelir gibi bir şey söyleyemeyiz arkadaşlarım. 60 puan baraj şartı vardır. Sizler başvuracaksanız ilk 1390 kişi içerisinde girmek zorundasınız. Eğer giremezseniz maalesef ki yazılı sınava veya spor mülakatına tabi tutulmayacaksınız. Başvurunuz uygunsa size eğer başvurunuzu yapın. Hani gelip gelmeyeceğine onlar karar versin. Hani bizler bilemiyoruz. Tahmin yürütmek çok zor bu konuda. Çünkü kaç kişi başvuracak, kaç kişi kaç puanla başvuracak, bunun detayını bilemediğimiz için net bir şekilde bir şey aktaramıyoruz arkadaşlarım. Sizler 60 puana sahipseniz ve gerekli koşulları taşıyorsanız muhakkak başvurunuzu yapın. Gerçekten güzel bir şekilde sistem oturmuş. Yani puan dağılımı gayet güzel. Sözlü mülakat yok. Yani ne aldıysanız, hangi puanı aldıysanız kendi hakkınızla almış olacaksınız ve kendi hakkınızla girmiş olacaksınız. O yüzden muhakkak başvurunuzu yapın. Şansınızı denemiş olun arkadaşlarım. Hakkınızda hayırlısı olur inşallah. Yine farklı ilanlar, farklı duyurular, bakanlık alımları, memur alımları geldikçe kanalımıza yer vermeye çalışmış olacağız. Kanala abone olarak tüm bilgi ve süreçten haberdar kalmayı unutmayın. Ben sizler için her zaman en iyi şekilde emek sarf etmeye gayret göstermiş olacağım. Bu emeklere karşılık da lütfen videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin sevgili arkadaşlarım. Her şey inşallah gönlünüzce olur ve dilediğiniz yerlere güzel bir şekilde gelmiş olursunuz diye umut ediyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin zabıta memur alım başvurusu nereden yapılır? İlk önce onun hakkında bilgi vereyim. Sizler Google'a e-Devlet yazdığınız takdirde veya benim açıklama kısmına bırakmış olacağım linkten sizler direkt bu sayfaya ulaşmış olacaksınız. E-Devlet'e giriş yaptığınız takdirde İstanbul Büyükşehir Belediyesi iş başvurusu olarak aratacaksınız ve bu sayfaya ulaşmış olacaksınız arkadaşlarım. Açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten kimliğimi şimdi doğrula sekmesine tıklamış olacaksınız. TC kimlik numaranızı ve e-Devlet şifrenizi girdiğiniz takdirde Daha sonraki süreçte yeni başvuru sekmesi var. Yeni başvuru sekmesine tıklamalısınız ki sayfaya giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeni başvuru sekmesine tıkladığınız takdirde zaten otomatikman 2021 yılı zabıta memur alımı karşınıza çıkmış olacak. Sizler başvuru sekmesine tıkladığınız takdirde otomatikman artık işlemleriniz başlamış olacak arkadaşlar. Yukarıdaki bilgileri yazısını okudum ve kabul ediyorum sekmesine tıklayarak devam et diyeceksiniz ve karşınıza zabıta memur alımının ortaöğretim, ön lisans, ön lisans erkek kadın, lisans erkek kadın veya bunun bölümünü okumuş olan kişiler için sekme çıkmış olacak. Sizlere hangisine başvuracaksanız, ortaöğretimden mezunsanız ortaöğretim, ön lisans veya lisanstan mezunsanız işaretleyerek devam etmiş olacaksınız arkadaşlarım. Örnek olarak ben lisans seçtim mesela arkadaşlar. Lisanstan sizler seçtiğiniz takdirde yine yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum sekmesine tıklamış olacaksınız ve ilerlemiş olacaksınız. Tek tek bütün adımlar zaten otomatikmen karşınıza çıkmış olacak. Sizlerin eklemiş olacağı husus şudur. Bakın mesela özellikle şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Sürücü belgesi diyor 8. adımda. Sürücü belgesi başvuru şartlarında veya genel şartlarında yok arkadaşlar. Hani sizlerin illaki olması gerekiyor diye bir yazı yok. O yüzden sizde varsa eklemiş olun. Yoksa da direkt olarak geçmiş olacaksınız. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Çünkü başvuru genel şartlarında veya özel şartlarında belirtilmemiş arkadaşlar. Belirtilmediği için de herhangi bir sorun olmayacaktır. İçiniz rahat olsun. İletişim bilginiz, KPSS puan bilginiz, mezuniyet bilginiz veya mezuniyet üniversite bilginiz, adli sicil kaydınız, askeri bilginiz, sürücü belgeniz varsa demiş olduğum gibi ekleyin, yoksa geçin. Mecburi hizmet doldurmak zorunda değilsiniz. Tecrübe bilginiz varsa ekleyin, yoksa eklemeyin. Biyometrik fotoğraf eklemiş olacaksınız. HES kodu bilgilerinizi yazmış olacaksınız. Boy, kilo ve ön izlemeye en son geldiğiniz takdirde ön izlemeye gelmiş olacaksınız. Zaten bunları tek tek açıklamaya gerek yok. Hepsini ayrı ayrı açıklamış olsam saatlerimizi alır arkadaşlar. Otomatikman bunlar karşınıza çıkmış olacak. HES kodunuzu eğer bilmiyorsanız hemen E-Devlet'te yine aynı şekilde HES kodu üretme bilgisinden sizler oraya ulaşmış olabileceksiniz. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır arkadaşlarım. Ön izlemeye geldiğiniz takdirde ön izlemede sizler yazdırmış olacaksınız. Daha sonra çıktısını alarak imzalamış olacaksınız arkadaşlarım. Yani imzalı bir şekilde sizin elinizde olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer imzalı bir şekilde elinizde bulundurmazsanız ileride sıkıntı çıkabilir, haberiniz olsun. Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin zabıta memur alımı başvurusu bu şekilde yapılır. Bu adresten yapılır arkadaşlarım. Tekrardan herkese hayırlı olsun. Lise, ön lisans, lisans alanında herhangi bir farklılık yok. 60 puan olduğu takdirde buraya başvuru yapabileceksiniz. Bakın kaç puanla gelir bunu bilemeyiz. Kaç puana kadar düşer bunu bilemeyiz. Lütfen size uygunsa başvurunuzu yapın. Artık gelip gelmeyeceğine onlar karar versin. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve en güzel noktaya gelmiş olursunuz diye umut ediyorum sevgili arkadaşlarım. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm bilgi, süreç, atama ve duyurudan haberdar kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.